Herkese selamlar, kanalımızda hoş bulduk. Esaret dizisi on dokuzuncu bölüm fotoğrafları ve kamera arkası görüntüleriyle izleyicinin karşısına çıkıyor. on dokuzuncu bölüm heyecan dolanlarıyla başlayacaktır. Orhun Hira'ya evleneceği söylüyor. Hira bu kararla razılaşacak mı? Bakalım Hira'nın sonu nasıl olacak? Orhun hem seviyor hem de eziyet ediyor. Bu zulmün sonu ne zaman bitecek? Orhun gerçekleri ne zaman görebilecek? Hira'nın suçsuzluğunu ne zaman ortaya çıkaracak? Orhun ne kadar zulüm etse de annesinden Hira'nı koruyor. Kalbinde sevgi sorusu olan Orhun, Hira'ya olan aşkını ne zaman açığa çıkaracaktır? Orhun ve Hira aşkının tezlikle olmasını destekleyenler, isteyenler kanalımıza abone olup destek olarak güzel oyuncularımızın aşk hikayelerini görebilirsiniz. Bakalım aşk dolu sahneleri sizlere ne zaman sunacağız? Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.